Ulan çok kayıyor lan. Maceramız başlıyor. Şu an çok tedirginim. İlginç, korkunç bir yere gidiyoruz. Bizi neler bekliyor bilmiyoruz şu an. İnşallah yabani hayvan yoktur ya. Evet, şu anda giriş yapacağız. Kendi feda etmek isteyen var mı? Bir şey yoktur inşallah. Abi en çok şuradan çekiniyorum var ya. Domuz ini olabilir, o yüzden korkuyorum. Yaban domuzu da olabilir. Ne geldiğini şu an tahmin edemiyorum ama. Çok büyük. <laughs> O ne lan? Kaçın lan, kaçın. Ne oldu ya? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Şentepe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte mağarada bir gece geçireceğiz. Biliyorsunuz ki daha önce de karlı ormanda bir gece geçirmiştik. Şimdi ise mağarada bir gece geçeceğiz. Ama bu sefer farklı olarak elimizde sadece bir baltamız ve bir çakmağımız olacak. Avlanacağız. Bir yandan e, karnımızı doyurmaya çalışacağız. Eğer avlanamazsak da geceye aç bir şekilde devam edeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor olacak. Hadi başlayalım. Şu an mağaramıza doğru ilerleyelim. Bir ateş yakmaya çalışacağız. Ateşimizi yakalım. Haydi.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want.
Oo! Bir yabani <laughs> hayvan falan varsa kaçırmaya çalışacağız da. Ama burada kalmayacağız arkadaşlar. Burası biraz sıkıntılı bir yer. Şu odunlar benim için yarayabilir. Ama harbi bir şey var mı?
Lose trust me, trust me.
Ateşimizi yaktık. Bir yandan ateşimiz yanarken biz de avımıza çıkacağız. Şu şekilde bir ağacı şöyle sarmaşımızla bağlayacağız. Bu araya da file geleceğiz ve uygun bir yere, uygun bir mekana onu gerip balık tutmaya çalışacağız. Hadi koçum, yüzümü kara çıkarma. <laughs> Tamam. Tuzağımız hazır. Hadi dereye iniş yapalım.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Şu an biraz bağırarak konuşacağım. Çünkü derenin kenarındayız. Çakılı ağaçla düşmemesi için sabitleyeceğiz. Akara koyacağız.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Evet arkadaşlar, tuzağımızı kurduk. Bu şekilde bu dereden gelen bütün balıklar benim ağımdan geçmek zorunda kalacak. Eğer burada balık varsa mutlaka yakalanacaktır. Şimdi de biraz balıkları rahatsız edip kayaların altını falan düdükleyelim.
Şimdi beklemeye başlayacağız. Haydi. Gece kalmak için şöyle bir yatak yapacağız. Bu elimde gördüğünüz odunlarla yalıtım yapacağız. Altına üstüne yapraklar dizeceğiz. Bu gece burada yatacağım. Şöyle bir yaprakları bulalım. Gece <laughs> domuzlarla koyun boyuna yatabiliriz. Bunları yalıtım malzemesi olarak kullanacağım. Buraya bunların arasını biraz daha.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Bizim balık tarafı da açık. Gelebilir, oradan gelebilir, buradan gelebilir. Her türlü yabani hayvana karşı temkinli olmamız lazım. En çok çekindiğim yer burası abi. İçeride ne var? Çok merak ediyorum aslında. Ne kadar derinlikte. Buraya girsem mi bilemedim. Bakacağız. Ben pek bir şey <laughs> göremedim ama yine de bir bakalım. Ana çöp. Sistem çalışmadı. Demek ki geceyi aç geçeceğiz. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bir gece aç durabiliriz ya.
Evet, karanlık oldu şu anda. Ee, ağımız iş yapmadı. <laughs> Planımız tutmadı. O yüzden gece aç geçireceğiz. Ama işin kötü tarafı şu an böyle değişik hayvan sesleri geliyor. Sadece ateşime güveniyorum şu an. Arkadaşlar ilk geldiğimizde karanlık bir yer görmüştük. Ben de bir çılgınlık yapıp onun içinde ne var ona bakacağım. <laughs> Ne olduğunu ne çıkacağı karşımıza bilmiyoruz. Belki de hiçbir şey yok ama orası aklımda kaldı. Oranın içerisinde ne var gidip bakacağım. Abi ben gerçekten korkuyorum. Gitmesek mi acaba? Ya bu mum bizi ışıtmıyor ki. Sen misin? Abi önümü göremiyorum. Aslında yanıma gel. Yanıma gel. Flaşı aç, flaşı aç. <laughs> O ne lan? Kaçın lan, kaçın. Sesi duyuyor musun? Sesi duyuyor musun? Hala ses geliyor. Ben bayağı tedirgin olduğum için oraya da bir ateş yakacağım. O şekilde korunacağız. Yoksa ben... Yoksa hayatta burada yatamayacağım arkadaşlar. Söyleyeyim yani. Bu gece burada oraya ateş yakmazsam kalamayacağım. Buradan köz götürüp oradakine de, oraya da bir ateş yakacağım. Kendimi güvende hissetmem lazım. Evet arkadaşlar, çılgınca bir gece oldu. Uykumuz da geldi. Artık yatmamız gerekiyor. Azıcık da olsa kestirmem gerekiyor.
Abi en çok şuradan çekiniyorum var ya.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
Sanki hiç soğuk yokmuş gibi <laughs> soğuk su elimize yüzümüzü yıkıyoruz.
Gerçekten zor bir gece oldu benim için. Nasıl böyle bir delilik yaptım, <laughs> ona hayranım şu anda. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, bu maceraların devamını istiyorsanız abone olmayı, beğen butonuna basmayı, yorumlarda buluşmayı unutmayın. Birlikte bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long,